Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, bugün sizlerle beraber Barcelona Paris Saint-Germain maçını oynayacağız. Biliyorsunuz saatlerimiz 23.00 gösterdiğinde çok güzel bir maç bizleri bekliyor. Hızlı bir şekilde maça geçeceğiz. Ben de notlarımda sizlerden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok önemli bir maç var. Bugün akşam saatlerimiz, tekrardan söylüyorum, 23.00 gösterdiğinde Nou Camp'ta Barcelona Paris'e karşı oynayacak. Şampiyonlar Ligi geri döndü. Önemli maç. Kadrolar çok güçlü. Ve her sene en çok izlenilen turnuva ünvanı Şampiyonlar Ligi.
Well, good evening to you wherever you are in the world. We are just about ready for the action here.
Nou Camp'tayız.
Kickoff is imminent.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
It is indeed with us very soon, having exchanged their various pleasantries.
Selamlarımızı verdik taraftarlarımıza.
What I have to tell you is that the weather may not be great for the duration of the evening.
Gördüğünüz gibi inanılmaz bir atmosfer Nou Camp'ta.
Clouds yet to open, but one suspects that they will pretty shortly, and when the rain comes, we are warned to expect plenty of it.
Futbolun güzelliği burada. Kaptanlar Kimpembe ve Lionel Messi ekranlara geliyor. Kulaklıklarımız hazır, her şeyimiz hazır.
Blue and burgundy wherever you look, hymns ringing loud and proud.
Biz hazırız, taraftarlar hazır.
This is what it is to be in the Camp Nou.
Şampiyonlar Ligi Griezmann'la başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Mouth-watering game this between two very high-quality sides.
Umtiti. Jordi Alba aldı baktı arkadaşlarına.
A treat for everybody here.
Alba bıraktı pasını. Dembele.
Yes, Peter, it's a shame it's only a friendly, but then again, that may help us see a more expressive attacking contest.
Dembele çalımla oynamak istiyor. Kehrer orada. Dembele aldı baktı. Dembele istediğini yapamadı Rico. İlk şut Barcelona'dan geldi.
And I'd be prepared to settle for a clash of lesser intensity in favour of lots of flair, skill, and plenty of tricks and a few goals.
Kimsenin Barcelona'nın kazanacağını umudu yok neredeyse, taraftarlar hariç. Herkes Paris'i favori gösterdi. Bakalım Messi bunlara karşılık verebilecek mi?
I suspect I've probably overstretched my level of greed here.
İki ayaklı bir maç biliyorsunuz. Paredes. Uzun bir top Umtiti.
And already we're underway here.
Bir kafa. Pedri. Pedri bakıyor arkadaşların dağılımına.
What do you think this turns on, Jim?
Pedri'den Umtiti.
Yeah, Angel Di Maria.
Umtiti'den pas geldi, dakika 4.
He's someone who rarely fails to make a big impression.
Jordi Alba. Dembele geldi. Dembele bakıyor.
He's such a silky, elusive dribbler and a fine finisher with the knack of scoring some spectacular goals.
Pasını aktardı De Jong'a doğru. De Jong. Açtı oyunu Pjanic. Tek top Griezmann. Bugün forvette şans buldu hoca tarafından Griezmann.
He's a player that this team will want to have on the ball as often as they can.
Jordi Alba aldı verdi. Dembele'ye doğru, Dembele girdi.
He's a great creator.
Dembele bakıyor. Dembele bir çalım.
Not quite no argument from me on that one.
Araya bırakabilecek mi? Bırakamadık. Orada Kehrer. Pjanic kafayla indirdi Pedri.
Barcelona get it back again.
Geriye doğru Araujo. Yanında Oscar Mingueza. Messi.
Messi.
Lionel Messi.
Umtiti.
Umtiti. De Jong bakıyor arkadaşların dağılımına. De Jong'u karşılayan Icardi vardı. De Jong bir de pasını verdi. Jordi Alba'ya doğru.
Jordi Alba.
Alba'dan bir kez daha De Jong. De Jong'dan Pjanic. Pjanic bıraktı Griezmann. Döndü Griezmann.
And here's Griezmann.
Döndüğü gibi vurdu Griezmann. Korner. Pjanic'in pası. Griezmann döndüğü gibi vurdu.
Messi topu başında. Lionel Messi. Messi açtı ortayı. Bir orta arka taraf.
Tries to get it clear.
Kimpembe kafayla karşılayan isim oldu orada. Icardi. Jordi Alba orada. Alba çıkarttı Umtiti. Umtiti'den pas Araujo. Araujo'dan Oscar.
Barcelona applying all the early pressure.
Oscar aldı, bakıyor arkadaşların dağılımına. Oscar. Pasını verdi Pjanic.
Yeah, it's a good start, Peter, and they look hungry for goals, and they'll be aware of having to capitalise on such a good start.
Tek top orada. Pedri girmek istiyor oraya. Faul var. Hakem Paris tarafına verdi ancak avantaja bırakıldı. Icardi.
Now it's Icardi.
Baskı devam ediyor. Kurzawa. Neymar'ı bugün henüz görmedik. Normalde sakat ancak bu maçta oynatıyoruz. Futbol seyri yüksek olsun diye herhalde.
Mbappe.
Kurzawa.
He's got options in the box if he gets his head up.
Layın Kurzawa. Orada Oscar var. Oscar girdi araya.
Oh, great defending.
Oscar'dan Ter Stegen.
That needed doing.
Ter Stegen'den pas Jordi Alba.
Jordi Alba.
Alba bıraktı De Jong'a doğru. De Jong'dan pas geldi Dembele. Dembele'den Pedri. Pedri bıraktı. Pjanic.
Pjanic.
Tek top geçer mi? Geçmedi. Neymar girdi araya.
Mbappe.
Mbappe geldi. Mbappe bakıyor arkadaşlarının dağılımına.
And here's Mauro Icardi.
Icardi. Dakikalar 15'i gösteriyor. Di Maria.
Di Maria.
Neymar.
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
Pas verildi. Paredes.
And what are they trying to achieve?
Arjantinli bakıyor arkadaşın dağılımına.
Well, it's obviously a move to push the opposition wide men back and give them more to think about.
Kurzawa. Pas geldi. Mbappe. Mbappe bakıyor arkadaşın dağılımına. Kurzawa aldı. Kurzawa. Neler yapacak orada? Araujo girdi araya. Pas geldi Dembele.
The defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Oscar Dembele. Pasını verdi Griezmann. Griezmann çekemedi o topu.
Now it's Icardi.
Icardi geldi aldı. Umtiti girdi araya. Pas Pedri. Baskıyı şöyle bir tuttu. Pjanic. Umtiti.
Umtiti.
Açtı oyunu Umtiti.
It is deadlocked.
Jordi Alba aşağıda Oscar var. O da Oscar'ı gördü.
Jordi Alba with the crossfield ball.
Oscar iyi bir kontrol geldi. Messi.
Messi.
Topu aldı Lionel Messi. Lionel Messi bakıyor. Messi'den pas geldi. De Jong. De Jong'dan Jordi Alba.
And it's Jordi Alba.
Alba geliyor. Barcelona geliyor. Jordi Alba. Jordi Alba. Alba bıraktı.
Dembele.
Dembele. Dembele'den De Jong. De Jong'dan Pedri. Pedri'den pas geldi.
Jordi Alba.
Jordi Alba. Alba bıraktı Dembele.
Oh no, that's not the ball he wanted.
Orada baskı devam ediyor. Dembele girdi araya. Dembele bıraktı. Griezmann aldı.
Drive to goal.
Griezmann pasını bıraktı. Messi vuruyor. Messi!
Barcelona!
Lionel Messi!
The breakthrough strike!
Arjantinli dünya yıldızı golle buluşuyor.
Well, it was a hefty deflection, but he's claiming it.
Messi! Kaptan attı Lionel Messi. Dakika 24. Burada Dembele'nin baskısı. Griezmann'a doğru tek top. Griezmann'dan Messi'ye. Messi vurdu topu ağlarda. Lionel Messi.
Barcelona take the lead.
Santra'yı yaptı Paris Saint-Germain, Kimpembe.
And reminded us yet again of what a threat he carries.
Marquinhos. Orada Kehrer vardı.
Danilo Pereira.
Danilo Pereira. Porto'dan geldi sezon başında. Neymar. Neymar'dan pas geldi.
And here's Mauro Icardi.
Icardi.
He's got away.
Icardi. Icardi. Döndü Icardi. Arjantin'i döndü. Arjantin'den pas. Orada Umtiti. Oscar. Şu anda toplamda
Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending.
Arjantinliler daha fazla maçta baktığımız zaman.
Jordi Alba.
Gördüğünüz gibi Icardi, Paredes, Messi ve
Umtiti. Barcelona are seeing a lot of the ball and have a 1-0 lead to show for it.
teknik direktör Pochettino Arjantinli oyuncu arasında yer alıyor arkadaşlar.
Pjanic.
Şöyle baktığım zaman Pjanic pasını verdi. Araujo, maça geri dönüyoruz. Alba, Umtiti,
Hardly anything between the sides, and the score is 1-0.
Danilo Pereira,
Kimpembe.
Kurzawa,
Neymar.
Neymar, Messi'nin baskısı vardı orada. Mbappe, Icardi geldi.
And here's Mauro Icardi.
Icardi bakıyor arkadaşlar dağılımına Icardi. Umtiti gelir mi? Umtiti aldı. Pasını da bıraktı De Jong.
That's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow that example.
De Jong'dan pas Jordi Alba. Alba'dan Griezmann. Griezmann bıraktı Dembele.
Dembele.
Dembele, Dembele yine birebir aldı orada Kehrer'i.
Lovely bit of skill there.
Orada istediğimizi yapamadı. Dembele topa sahip olma 161'e 139. Di Maria, o da bir Arjantinli. Onu da unuttuk. Kehrer. Pas geldi. Orada Florenzi.
Florenzi.
Alexander Florenzi. Baskı var.
A bit of penetration to go with all this possession.
Baskı vardı. De Jong geldi aldı. De Jong pasını aktardı. Griezmann bıraktı. Messi'ye doğru. Messi alamadı.
Goalkeeper's ball.
Neymar. Baskı geldi.
Doesn't get the pass he's looking for.
Griezmann geldi aldı. Griezmann bakıyor arkadaşının dağılımına. Griezmann bıraktı geriye. Araujo. Araujo'dan pas geldi. Oscar. Oscar'dan Pjanic.
Pjanic.
Pjanic'ten pas geldi.
Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
Umtiti. Al dedi Umtiti. Dembele aldı o topu.
Dembele.
Dembele süratli bir şekilde gitti topu. Dembele.
Oh, nice touch.
Dembele baktı. Bir orta.
Played into the middle.
Pedri'ye doğru. Pedri alamadı.
And he's cut it out.
Danilo Pereira. Dembele'nin baskısı var.
The referee's awarded a free kick.
Hakem faul tespit etti orada.
There could be trouble here. And for now, the referee is keeping his cards in his pocket.
Barcelona'lı taraftarlar bu karardan şikayetçi, faul yok düşüncesindeler ancak net bir şekilde faul var. Gördüğünüz gibi faulü de Kehrer kullanacak. Alman stoper Schalke'den transfer edilmişti 2 sene önce. 30 milyona Kehrer'in yerine de Ozan Kabak'ı transfer etmişti. Biliyorsunuz Schalke. Şimdi ise Ozan Kabak da Liverpool'da.
Kurzawa does well there, alert.
Önemli transferler, önemli adımlar var tabi buralarda. Neymar, baskı var.
Di Maria.
De Jong girebilir, araya giremedi. Di Maria.
And it's Florenzi.
Baskı devam ediyor. Florenzi. Danilo Pereira. Pas geldi. Layın Kurzawa.
Di
Kurzawa'dan Di Maria, Di Maria'dan Icardi geldi.
Now it's and Icardi!
Icardi! Ter Stegen vurdu. Ay, kurtardı. Özür diliyorum. Pedri.
Pjanic.
Pjanic. Yerden bir pas Griezmann.
Griezmann.
Tek top Pedri aldı. Pedri geliyor. Barcelona geliyor. Pedri bıraktı Dembele'nin koşu yoluna.
Made into space out wide.
Florenzi orada, Dembele orada.
It's gone a long way up and away.
Florenzi baskıyı görünce taça gönderdi topu. Jordi Alba, De Jong. De Jong'dan pas geldi Pjanic.
Pjanic.
Pjanic'ten Oscar. Oscar bıraktı. Oscar Neymar'da kaldı. Messi geldi aldı.
Now it's Messi.
Messi bakıyor. Messi 3 kişi arasında. Çıkamadı oradan Messi ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar.
And it's played forward.
Gördüğünüz gibi Barcelona 1, Paris 0.
And we hit half-time. And there we are, off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
İşte istatistikler ekranlara geliyor.
It's been very, very tight.
%59'a %41 topa sahip olma.
I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
3 şut var. Barcelona'nın ikisi isabetli. Biri gol oldu. Messi attı.
They'll definitely want to maintain the momentum now and finish the job.
Paris'in bir şutu var. O da Icardi'den. O da isabetliydi biliyorsunuz. Top kesmede Paris üstün.
Barcelona come in, having established that lead.
Top çalmada Barcelona üstün.
The narrative is, at least in terms of the scoreline, so far so good.
Kurtarışlar eşit. Dilerseniz Şampiyonlar Ligi'nin bu eşsiz turnuvanın ikinci yarısına geçiyoruz. İkinci yarıya Paris başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz tekrardan.
Get things going for the second half.
Verratti girdi oyuna. Danilo çıktı Paris'te.
Barcelona carrying a one-goal lead.
Kehrer.
Kimpembe.
Aldı bu arada Messi.
And it's Griezmann.
Griezmann. Griezmann'dan Messi'ye.
Messi.
Messi. Messi! Direkten döndü. Lionel Messi. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı.
Marco Verratti.
Lionel Messi maçın henüz ikinci yarının başındayız.
Florenzi.
47. dakika.
Florenzi plays it forward.
Umtiti. Umtiti baktı verdi. De Jong. De Jong'dan Umtiti.
Titi.
Jordi Alba. Alba bıraktı.
No, that's not going to make it.
Orada Florenzi rahat bir kontrol. Kehrer'den bir şık bir pas.
Keira.
Di Maria.
Florenzi.
Florenzi. Kehrer.
Keira. Di Maria.
Orada pas hatası. De Jong tacı kullanacak.
And that's a throw.
Jordi Alba tacı kullandı. De Jong. De Jong'dan Dembele.
Now it's Dembele.
Dembele bakıyor. Dembele yine orada bir şık hareket deneyecek mi? Dembele. Tacı çıktı.
What a throw in.
Çalım atarken taca çıktı orada Dembele. Florenzi, Verratti, Kehrer bu üçlü sürekli ekranlara geliyor.
Marco Verratti.
Bugün Neymar çok etkisiz.
Kurzawa.
Kurzawa, Fransız sol bek, Kimpembe, Kehrer oraya tutun diyor Griezmann arkadaşlarına.
Kimpembe. Keira. Kimpembe tries to switch the play.
Uzun bir top Florenzi'ye doğru. Dembele onu karşıladı.
Florenzi.
Uzun bir top daha.
Florenzi sends it forward.
Icardi'ye doğru. Umtiti geldi aldı. Fransız stoper izin vermedi.
Dembele.
Dembele geldi Dembele. Dembele bıraktı. De Jong.
Oscar.
Messi.
Messi. Bakıyor arkadaşlarına Messi.
Pjanic.
Pjanic. Pedri. Pasını da aktardı Pedri.
Played out to the right.
Florenzi bir şık çalım. Özür diliyorum Oscar bir şık çalım. Messi baktı.
Messi.
Messi.
He'll hit it!
Messi! Kaleci kurtardı. Rico. Dakika 56. Lionel Messi vurdu. Kaleci kurtardı Rico. İnanılmaz bir kurtarış korner. Messi. Korneri kullanmaya gitti. Dakikalar 56'yı gösteriyor. Messi orta geldi. De Jong bir kafa.
And it's the goalkeeper's to claim.
Karambolde top Rico'nun elinde kalıyor. Rico'nun da saçları bir harika bugün.
Good idea, just poorly executed.
Kendine özel bir saç yapmış. O da biliyorsunuz ekranlara geldi. De Jong. Oscar. Oscar'dan pas geldi Messi.
And it's Messi.
Messi baktı arkadaşlarına. Griezmann.
And here's Griezmann.
De Jong. De Jong açtı oyunu. Oscar tek top. Orada Pjanic.
Pjanic.
Geriye doğru döndü. Araujo.
Just about up to the hour now.
Roland Araujo bıraktı Uruguaylı.
So, Jim, what are you thinking?
Umtiti.
There's a lot of football still to be played, Peter, so ideally they need to maintain an attacking endeavour.
Umtiti'den pas geldi Jordi Alba. Dembele geliyor. Dembele. Dembele baktı. Dembele pasını da aktardı. Jordi Alba.
And here's Jordi Alba.
Alba bıraktı De Jong'a. De Jong açtı oyunu. Dembele bir çalım.
Could be thinking about a shot here.
Dembele geçti. İkinci çalım gelir mi?
Oh, he's been fouled there.
Dembele yerde. Hakem gözler hakemde.
Ball's loose, and he's after it.
Griezmann geldi. Bırakamadı. Şimdi bıraktı. Jordi Alba bakıyor.
Jordi Alba, here it comes.
Bir orta daha. Arka taraf Kehrer dönen top. Pedri aldı.
Cleared away.
Pedri vuruyor.
Tries a shot!
Dışarıda. Pedri.
He could have done better, and he knows it.
Bir an için çok heyecanlandık.
Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
Gözler hakeme döndü. Dembele'nin yerde kaldığı pozisyonda Kehrer uzaklaştırdı. Pedri direkt vurdu. Top dışarıda. Ekranlara Pedri geliyor. Barcelona'nın bu sezon çıkarttığı genç yeteneklerden bir tanesi. Ansu Fati biliyorsunuz sakat. Pique ile birlikte. De Jong verdi pasını. Pedri bıraktı. Yine şık bir pas.
Dembele.
Dembele orada. Dembele. Dembele. Çok etkili oynuyor bugün Dembele. Açtı oyunu Dembele. Oscar orada. Oscar'dan pas geldi. Pjanic.
Pjanic.
Pjanic'ten Messi.
Messi, who has made his impact already.
Messi bıraktı Pjanic. Pjanic'ten bir kez daha Messi. Messi açtı oyunu. De Jong'a. De Jong orada. Faul olması lazım. Maçın hakemi kalk diyor.
Kehrer to get forward quickly.
Yerde kalan De Jong'a.
He's through, now is he in?
Mbappe. Umtiti oradaydı. Icardi orada. Icardi bir çalım. Icardi. Baskı var. Icardi. Arka tarafa seken top.
Mbappe, go for goal!
Mbappe. Mbappe dışarıda. Mbappe.
Oh, just lacked a decent finish. Oh, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
Trincao giriyor oyuna Griezmann yerine. Trincao Portekizli. Braga'dan geldi.
Barcelona have turned to their bench, and we're going to have a substitution.
21 yaşında henüz. Ter Stegen kale vuruşunu kullandı. Roland. Basit toplarla oynamaya çalışıyor bugün Barcelona. Oscar, Pedri. Pas geldi Jordi Alba.
Jordi Alba.
Dembele orada.
Florenzi does well to read it and intercepts.
Çıkamadı oradan Dembele. Messi her pozisyonda ekranlara geliyor neredeyse. Çok önemli bir oyuncu. Dünya yıldızı. Bugün de golü var. 1-0 önde Barcelona. De Jong.
And it's Jordi Alba.
Jordi Alba. Oyuna hakim bir görüntü sergiliyor bugün Barcelona. Pedri'den Oscar'ı da atak attılar. Oscar. Messi bıraktı. Trincao o da bıraktı. Messi aldı.
Oh, that's lovely.
Messi bakıyor. Messi bir orta.
Whipped it.
Trincao! Trincao! Portekizli adeta uçtu.
Through to the corner. They have breathing space.
Messi'nin ortası.
Great delivery and a finish to match.
Trincao. Harika bir pas. Messi çekti topu.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
Bir orta. Trincao'dan şık kafa.
He gave it everything he had.
Rico'yu mağlup etmeyi biliyor. Trincao.
When the manager called on him, he won't be too happy to repay that faith.
Lionel Messi ve Trincao ikilisi.
That's how you make an impact as a sub.
Messi bir gol bir asist. Trincao.
You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect and an introduction.
Şampiyonlar Ligi kariyerinin ilk golü. Bu sezon ikinci golü kendisinin. Kupada da golü vardı. Sevilla'ya karşı, özür diliyorum. Kime karşı olduğunu unuttum.
Barcelona get themselves a two-goal cushion.
Neyse vardı.
That second goal has such a polarising effect on prospective moods.
Florenzi.
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
Kurzawa şık bir pas geriye doğru Kimpembe. Kimpembe'den bir kez daha Kurzawa. Uzun bir top Pedri'nin önünde kaldı. Pedri bıraktı. Messi de.
For a moment you thought that was going somewhere, but they'll have to go again.
Messi geliyor. Lionel Messi geliyor. Dembele. Trincao aldı topu. Trincao bıraktı Oscar. Oscar'dan Lionel Messi.
Messi.
Topa hakim olan bir oyun sergileme devam ediyor Barcelona. De Jong. Şimdi heyecanlandık.
Half an hour gone in the second half.
Jordi Alba. Pedri geldi. Dembele. O da bıraktı. Trincao. Trincao bıraktı. Jordi Alba. İyice açtılar oyunu.
Jordi Alba.
Trincao dışarıda.
That looked like 3-0 for sure. Well, that ought to have wrapped it up, Peter. He may well regret that result.
Dembele bu arada Trincao vurabilirdi, vurmadı. Geriye döndü Jordi Alba'ya. Alba'nın ortası bir kez daha Trincao. Aynı pozisyon bu sefer diğer taraftan ancak Trincao'nun pozisyon olarak biraz daha yakın olduğunu söyleyebiliriz.
There's some activity down on the touchline. Seems there's going to be a change. Well, you have to feel a little for the player being taken off here. I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done.
Kaleye mesafesi anlamında. De Jong, Jordi Alba, uzun bir top. Dembele orada ekranlara geldi.
I suppose it did need a little change.
Dembele.
It's got through.
Dembele, şık bir çalım Dembele.
Dembele, it's the offside trap. Oh, that is asking for trouble.
Dembele, topu önünde buldu Dembele. Açtı oyunu. Pedri bıraktı. Messi vurdu, kaleci kurtardı.
No messing about, just bludgeoned away.
Messi.
Şöyle bakıyoruz kim girebilir diye. Herhalde girecek kimse yok. Pedri. Pedri bakıyor arkadaşının dağılımına.
That is terrific skill.
Pedri. Açtı oyunu De Jong. De Jong'dan bir kez daha Pedri.
Out to the right.
Messi geldi.
Messi
Messi bir pas. De Jong aldı. De Jong vurabilir. Vuramadı. Vurdurmadılar.
chooses to go back.
Pedri geldi bıraktı. Messi. Uzun bir top.
A reprieve, albeit perhaps momentary.
Touch. Dembele bugün çok formda. Braithwaite oyuna dahil oluyor.
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change.
Braithwaite. O da geçen sene Ocak ayında transfer olmuştu. Kendini çok formda olduğunu söylemişti antrenmanlarda da. Dembele bugün alkışlarla oyundan çıkıyor. Önemli bir performans. Şampiyonlar Ligi maçında Messi, Pedri. Pedri bıraktı. De Jong.
And it's Pjanic.
Pjanic aldı topu. Pjanic'ten Oscar.
And the through ball is intercepted.
Oscar çıkartmadı oradan. Oscar bıraktı Messi. Messi bir çalım.
Messi.
Oscar geldi. Oscar bıraktı. Oscar neler oluyor orada? Herkes yerde.
Draxler
Yine hakem faulü vermedi. Verratti. Kehrer.
hoists it forward.
Dakikalar 83'ü gösteriyor artık.
Well, they've seen lots of the ball.
Kehrer uzun bir top.
Time to go for it a bit of creativity and adventure.
Araujo bir kafa. Pedri. Pedri'den pas geldi.
Promising move that, good inroads into enemy territory, but no joy.
Florenzi, Draxler. Mbappe. Icardi araya doğru.
Oh, well intercepted, really alerts the danger.
Pjanic bıraktı. Dönen top Umtiti. Bir pas hatası. Di Maria. Ter Stegen çıktı aldı. Hemen başlattı. Trincao. Uzun bir top.
Pjanic floats one over.
Orada top geçecek mi bu arada? Neler oluyor? Florenzi rastgele bir pas.
Pjanic able to come up with a better ball.
Trincao'nun önünde kaldı. Trincao vurabilir.
The idea was right, the delivery wasn't.
Kehrer geldi aldı.
They can revisit that further on.
Baskı var yine. Yerden bir pas.
Kurzawa.
Kurzawa. Orada aldı Mbappe.
Neymar.
Neymar geliyor. Neymar bıraktı Di Maria.
Di Maria spreads it towards the left.
Şık bir pas geriye doğru. Pjanic bir orta. Bir kafa Umtiti. De Jong geldi aldı.
And he's there to cut it out.
De Jong.
And it's played forward.
Pas geldi. Messi. Baskı devam ediyor.
Di Maria.
Di Maria.
Draxler.
Draxler. Baskı vardı. Pedri geldi aldı.
Time and again they are repelled.
Pedri geliyor. Pedri bıraktı. Orada istediği yere atamadı Pedri.
Confirmation that there will be 2 minutes stoppage time.
Baskı devam ediyor Kurzawa.
Kurzawa goes looking.
Mbappe. Mbappe bir orta.
Here's the
Icardi ve artık son dakikanın içindeyiz.
fine save!
90 artı 2'nin içindeyiz.
Well done. He's very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Trincao bıraktı. Messi bir çalım. Geçemedi Messi ve Verratti uzun bir top.
A lovely little footballing moment.
Maç bitiyor. İlk ayağın galibi Barcelona oluyor.
As is that. Barcelona away with the win.
2-0'lık sonuçta Messi ve Trincao'nun golleri.
It was really well done in all departments. A real sum of the parts team effort.
Messi bir gol bir asistle maçın adamı oluyor işte.
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
Formasını çıkardı Messi maç sonunda.
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
Ekranlarımıza yansıyor bu görüntüler.
That eased the pressure on the strikers.
Bu sene çok iddialı Barcelona.
They can afford to be patient, and it's all paid off.
Bakalım gerçek hayatta maç nasıl sonuçlanacak. Gördüğünüz gibi 2-0 kazandı arkadaşlar Barcelona oyunda.
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom and to wish you all a very good evening.
Gerçek hayatta da bol gollü geçeceğini düşünüyoruz ancak Neymar oynamayacak biliyorsunuz.
Bundan dolayı biraz daha Paris'in zorlanabileceği bir maç bizleri bekliyor. Özellikle ilk ayağında bundan bahsetmek doğru olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.